Terör örgütü D H K P C'ye yönelik operasyonlar sonrası itirafçı olan örgüt üyeleri C H P'li ilçe belediyelerinden örgütün kasasına giden para trafiğini deşifre etti. D H K P C terör örgütünün mali toplantılarında yüklü miktarda alınacak paraların belediyelerden alınmasının kararlaştırıldığı öğrenildi. İtirafçı olarak ifade veren örgütün kasası Ceyhun Bey'in etkin pişmanlık yasası kapsamında verdiği ifadesinde iki bin on dört yılından başlayan para akışının detaylarını güvenlik güçleriyle paylaştı. Buna göre örgütün belediyelerden kaynak sağlamasını kararlaştırdıktan sonra ilk faaliyetleri iki bin on dört Aralık ayında yapıldı. Ceyhun Bey kendisi, Veysel Ş ve Doğan K ile birlikte Şişli Belediyesi'ne gittiklerini Emir Sarıgül ve C H P'li eski Şişli Belediye Başkanı Hayri İnönü ile görüştüler. Hayat ve Hasan Ferit Gedik uyuşturucu merkezi için bulundukları para talebinin Hayri İnönü'nün kabul ettiğini, Şişli Belediye Başkan Yardımcıları Mehrali Seçme ve Erdoğan Yıldız'dan seksen bin lira aldıklarını, sonrasında ise her ayın on beşinde on beş bin lirayı Mahmut Şevket Paşa Mahallesi muhtarı Muharrem G aracılığıyla zarf içinde belediye tarafından kendilerine gönderildiğini söyledi. Bunların karşılığında Şişli Belediye Başkanı Hayri İnönü'nün kendilerinden hem belediyeye gelmemelerini hem de politika yapma konusunda kendisine engel olunmaması talebinde bulunduğu Şişli Belediyesi'nden örgüt adına dört yüz bin lira aldıklarını anlattı. Maltepe Belediyesi'nde ise altı yüz elli bin lira. iki bin on altı yılında Grup Yorum Konseri'nin giderlerini karşılamak için gereken parayı Doğan K ve Baran Kuzey Y'nin örgütün açık alan yapılanması, Kamu Emekçileri Cephesi içerisinde faaliyet yürüten ve Maltepe Belediyesi'nde o dönemde Sosyal İşler Müdürlüğü yapan Serdar Kızılay'dan temin ettiklerini belirten Ceyhun B, Grup Yorum Konser Biletleri adı altında Serdar Kızılay'dan üç yüz bin lirayı teslim aldıklarını kaydetti. Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç ile görüştüklerini, başkana Kazova işçilerine dikiş makineleri alacağı yönünde söz verdiğini hatırlattıklarını, bunun üzerine başkanın kendilerini Sinan Çetiz'e yönlendirdi. Sinan'ın iki yüz elli bin lirayı Serdar K'ya verdiğini, bu alınan yardımların dışında belediyeden konser ve piknik biletleri adı altında yüz bin lira daha aldıkları, örgütün buradan elde ettiği gelirin yaklaşık altı yüz elli bin lira olduğunu belirtti.
Sarıyer Belediyesi ise beş yüz elli bin lira vermiş. Sarıyer İlçe Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Erdem ile yapılan görüşmede ise Grup Yorum Konser Biletleri adı altında elli bin lira civarında para alındığı, örgütün buradan elde ettiği gelirin takribi beş yüz elli bin lira olduğu belirtildi. Bakırköy Belediyesi bir milyon örgüte aktarmış. C H P'li Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu'nun da Grup Yorum üyelerine her türlü desteği sağladığı ortaya çıktı. İtirafçı Grup Yorum ve Sanat Cephesi bünyesinde Armutlu'da çekilen adını mahallenin düğünü olarak bilinen sinema filminin finans ve giderlerinin seksen bin lirasının esnaftan toplayan örgütün diğer kırk bin liralık kısmını ise Şişli ve Ataşehir belediyelerinden karşılandığını belirtti. Ramazan kolileri D H K P C'ye. Örgüt üyelerinden Kerim K. gençlikte çalıştığı dönemlerde örgüt üyesi Mehmet Ö aracılığıyla Şişli Belediyesi'nden elli altmış adet Ramazan kolisi yardımının gençlik binasına belediyeye ait bir kamyonet ile geldiği, binanın alt katına istifledikleri Mehmet Ö'nün belediyelerden gelen yardımları örgüt organlarına dağıttığının itiraf etti. Molotof paraları da C H P'li belediyeden. Yine örgüt üyelerinden Uğur Berk H ifadesinde sol terör örgütlerinin katılımı ile on beş Mart iki bin on beşte on beş Mart Gazi ve Ümraniye Şehitleri adı altında düzenlenen yürüyüşe katıldığını, tüm sol örgütlerden yüzleri maskeli zanlıların yürüyüş sonrası ana caddeye çıkarak barikat kurdular. Yolu trafiğe kapattıkları polis müdahalesinin ardından Hüseyin D ve Can M tarafından molotofların kullanıldığı, molotof malzemelerinin alınması için parayı Ataşehir Belediyesi'nde çalışan Yılmaz Şen'in verdiğini söyledi. Evet, ilginçtir. C H P beş yıl önce Enis Berberoğlu'nu cezaevinden kurtarmak için Maltepe mitingini yapmıştı. Şimdi ise Canan Kaftancıoğlu'nu kurtarmak için Maltepe mitingi yaptı. Ama bu miting tarihi aynı zamanda C H P'li Maltepe Belediyesi'nde rüşvet operasyonunun ertesi günü gerçekleştirilmiş oldu. Maltepe Belediyesi'ndeki rüşvet sanıklarını da işin içine katabilirlerdi. Hatta üç gün önce gözaltına alınıp bir kısmı tutuklanan C H P'li Kadıköy Belediyesi'nin sanıkları için de mitingde bir söylem geliştirilebilirlerdi. Dikkat ettim, ne Kadıköy'den söz açıldı ne Maltepe'den. Rüşvet isnatları için suspus olmuşlar. Yandaş gazeteciler vasıtasıyla mitingin ne kadar coşkulu olduğunu anlatmaya çalışıyorlar.
Evet dostlar, normalde bu bilgiler AK Parti'de olsa var ya, Türkiye karman çorman olurdu. Türkiye'de yer yerinden olurdu. Yani AK Partili belediyeler böyle D H K P C'lilere finans sağlayacak ve bunlar delilleriyle ortaya çıkacak. Hemen hashtagler tavan yapardı, trend olurdu, videolar trend olurdu hükümet aleyhine, belediye aleyhine. Ama görüyorsunuz C H P'nin D H K P C'ye finans sağladığı itirafçı terör örgütlerinin üyelerinden geliyor. Yani bunları bunlar itiraf ediyor, belgeleriyle itiraf ediyorlar. Ama hashtaglere bakın, yine C H P'nin bu yüzünden, yani gerçek yüzünden hiç haber yok. Mesela bak, video yapıyoruz şu an. Bu videolar ne izleniyor, ne paylaşılıyor, ne trend yapılıyor. Bu işin en vahim noktası. Bunların bütün pislikleri, bunların bütün hırsızlıkları delilleriyle, her şeyiyle belirlenmiş, ortaya çıkmış. Paylaşıyoruz, anlatıyoruz. Her yerde paylaşmaya çalışıyoruz, insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama ne yazık ki onlar kadar başarılı olamıyoruz. Ne konuda başarılı olamıyoruz? Onlar yalanı dolanı çok güzel hemen trend yapabiliyorlar. Birlik beraberlik içine girip her yerde paylaşıp o videonun, o bilgilerin, o yalanların, o iftiraların birçok kesime ulaşmasını sağlayabiliyorlar. Bizler ise delilleriyle ortaya çıkmış bu pislikleri, hırsızlıkları, bu suç teşkil eden gizli olaylarını ortaya çıkarmamıza rağmen hiçbir yerde paylaşılmıyor, hiçbir yerde konuşulmuyor ve üstünde durulmuyor. Bakın, takipçilerime sesleniyorum buradan. Bu tarz videoları, benim gibi video yapan bütün kanalların videolarını paylaşmamanız tamamen bir nedir? Vebaldir. Çünkü bunlar vatan haini, bunlar hırsız, bunlar Türkiye'nin baş düşmanı. Görüyorsunuz, terör örgütleriyle kol kolalar. Molotof paralarını bile belediyeden almışlar. Bütün eylemlerin paralarını C H P karşılamış belediye. İşte konser adı altında, bilmem ne adı altında. Ramazan kolleri yardım hep D H K P C üyelerine gitmiş. Bunları paylaşmadığınız sürece hepiniz vebal altındasınız. Hepiniz elinizi taşın altına koymak zorundasınız. Paylaşmadığınız sürece bu milletin hakkı hepinizin üzerinde olacaktır. Çünkü bunlar iftira ve yalan konusunda çok güzel örgütleniyor. Her yerde her istediklerini anlatıp herkese ulaştırabiliyorlar. Biz gerçekleri ve doğruları bile anlattığımız halde hiçbir yere paylaşmazsanız siz de vebal altındasınız. İnşallah paylaşırsınız diye ümit ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.